Gidiyorum gelişmeye. Ya oo, yine tek başıma savaşacağım. Bir şey olmaz, ben de yanındayım. Tamam. Dur orada bak Titan TVMAN de. Seni yok edeceğim. Destere. Bırak lan arkadaşımı. Çünkü. Hayır, oluyorum. Hadi ha ha ha, sattım seni ha ha ha. Hayır. Kaçma, gel buraya. Lan bunlar birbirlerini dövüyor ya kadar. E abi işte dövüyorlar. Bu ne biçim toplantı? Ya bir bırak Allah aşkına. Ne biçim toplantı? Şimdi oradaki şivili tuvaletleri öldürmeliyiz. Oha! İşler karıştı.